Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlarımla bir parkur videosu çekmeyeyim mi dedim. Bugün sizlerle beraber değişik şekilde parkur videosu geliyor. Kazanır mıyım kazanmaz mıyım orası net değil. <laughs> Arkadaşlar başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. 34 kişilik diyor. İnşallah 34 kişi gelmez.
Vines that choke the light. We are warriors of the right. Plant the
Çok mu bekleyeceğiz ya?
Let the poison
Başka parkur mu seçseydik? Başka parkur mu seçelim ya? Buraya arkadaşlar.
Your silent branches rise again.
Şu 8 kişilikmiş. Kaç?
To the sky. Watch the darkness liquefy.
Yok, başka parkur seçeceğiz arkadaşlar. Bu böyle olmuyor. Ya tek kişilik parkur yok mu ya? Tek kişilik var. Tek kişilik
Now break them to command as roots strengthen and reclaim the land.
kur. Tamam arkadaşlar, bunu yapalım o zaman. Yeter, daha artar bile. Ha, gelecek videolara göre yeter şu an. Ama daha çok video çekeceğim, merak etmeyin. Şu anda kanalımız küçük olabilir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Videolarımı seviyorsunuzdur inşallah. Sevmiyorsanız yorumlara yazın. Ben daha güzelleştiririm. Ay tiriri. Ay. Konuşmayı unuttum. Güzelleştiririm. Hı, oldu. Arkadaşlar böyle parkur. Bismillah. Evet. Şöyle geçelim. Nasıl bir şey ya? Şöyle yapalım. Ay. Evet, yanlış oldu ya. Gerçekten. Aa, bu ne ya? Burada zorlanacağız galiba ya.
Oh, oldu. E bu ne? Kazandık. Bu kadar kısa mı sürdü ya? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar kısacık olduğuna ben de inanamıyorum. Çok kısaymış. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
From the soil.